Oğlum hala aramadın mı kızı?
Heyecanlanıyorum başkanım. Bugünkü burcum bile ara diyor ama.
Yahu heyecanlanacak ne var? Ben Ayşe olayım, sen beni ara.
Başkanım.
Ara.
Çalıyor başkanım. Alo. Ayşe.
Merhaba Hamdi.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Nakış işliyorum.
Anan nasıl?
İyi.
Baban nasıl?
İyi.
Deden nasıl?
İyi. Oğlum lafa girsene.
Rahat rahat konuşuyoruz başkanım. Affedersin Ayşe. Hastaneye gidelim mi Ayşe?
Olur. Ama başkanın haberi var mı? Yani önce ondan bir izin alsan.
Ee, hastanede görüşürüz Ayşe. Başkanım müsaadenizle benim bir acil işim çıktı.
Bu Ayşe.
T T Net'lilere özel cep telefonu hizmeti T T Net Mobil'de ilk altı ay her yöne iki yüz dakika konuşma ve iki yüz S M S ayda sadece on lira. Paket aşımındaysa her yöne dakikası on kuruş. T T Net'le her şey mümkün.